Şimdi SSK ve Bağkur emeklisinin merakla beklediği emekliye ek zam çalışmasında artık sona yaklaşıldı. Peki emekliye ek zam yapılacak mı? Ek zam için hangi formüller konuşuluyor? CNN Türk ekibinden Kübra Aydın uzman konuyla aktaracak.
Milyonlarca SSK ve Bağkur emeklisinin gözü kulağı emekli maaşına gelecek olan zamlara çevrildi. En son 2023 yılının Nisan ayında en düşük emekli maaşına zam gelmiş. Maaşlar 7500 lira olmuştu. Peki şimdi emekli maaşına zam gelecek mi? Gelecekse oranlar neler? Tüm bunları ekonomist Muhammet Bayram'la konuşacağız. Muhammet Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, yayınlar diliyorum.
Emekli maaşına gelecek olan zam beklentileri neler?
16 milyona yakın emeklimiz var. Bunun %60'ını en düşük emekli maaş alanlar oluşturuyor. Ve en düşük emekli maaş alanlar da sizin de bahsetmiş olduğunuz gibi en son Nisan ayında kendi maaşlarına zam yapılmıştı. Şimdi tekrardan bir zam istiyorlar. İsterseniz bakalım, memur emeklileri burada enflasyon farkı %37.57 6 aylık zam enflasyon farkı artı toplu sözleşme zammı alıyorlar. Toplamda %49.25'lik bir zam alacaklar. SSK Bağkur emeklileri ise kanunen sadece enflasyon farkı alıp %37.57 alacaktır. Burada SSK Bağkur emeklileri için masada konuşulan formül bunun tamamlanması, yani 11.68'lik bir zam farkıyla 49.25'e tamamlanması ya da toplu bir şekilde hem memur emeklisinin hem SSK Bağkur emeklisinin toplamda %50'lik bir zam oranına kavuşması. SSK Bağkur emeklinin alacağı fark %37.57 iken asgari ücrete yapılan zam %49. Onlar da kendilerine en az %49'luk bir artışı bekliyor. Yani %11.68 ya da 12'lik bir farkla toplamda %50'ye yakın bir artışı hem memur emeklilerine hem SSK Bağkur emeklilerine bekliyoruz. Yine aynı şekilde en düşük emekli maaşları var. En düşük emekli maaşları bahsetmiş olduğumuz gibi 9 milyona yakın vatandaşımızı ilgilendiren bir husus. 2022'de 3500 liraydı. %57'lik bir artışla 2023 Ocak'ta 5500 liraya artırıldı. Ama yüksek seyreden enflasyondan dolayı Nisan ayında tekrar bir ara zam yapıldı. %36'lık bir zamla 7500 liraya artırıldı. Bu zam oranı normal şartlarda tüm emeklilere Temmuz ayında bir defa %25'lik bir zam daha yapılmıştı. Ama en düşük emekli maaşına tekrardan bir artış yapılmadı. Şu an en düşük emekli maaşı alanlar ne alacaklarını gerçekten merakla bekliyorlar. Biz tahmini olarak %50'lik bir artış olacağı için hem memura hem memur emeklisine hem SSK Bağkur emeklilerine %50'ye yakın bir artışla beraber 11.250-11.500 lira olmasını bekliyoruz. Ancak tabii enflasyonist ortam devam ediyor. Bu ortamda gelecek sene Mayıs ayında %70'e yakın bir enflasyonun pik yapmasını bekliyoruz. Kök maaş uygulamasından dolayı en düşük emekli maaşı alanlar burada bir mağduriyet yaşıyorlar. Örnek vermek gerekirse 6.000 lira kök maaş olan bir vatandaşımızı düşünelim, emekliyi düşünelim. Temmuz ayında %25 bir artış yapılmıştı kendilerine. Yani hak ettiği zam oranı 1500 liraydı.
Toplamında 7500 lira maaş alıyor. Zaten Temmuz ayında devlet 7500 lira tamamladı. Yani Nisan ayında yapılan düzenlemeyle beraber 7500 lira altında ne kadar maaş varsa 7500 lira tamamladı. Kişinin eğer 6000 lira ve üzerindeyse asıl maaşı %25 zamdan faydalanabildi. Günümüze gelecek olursak yine aynı kişi 6000 lira kök maaş almaya devam ediyor. Biz de bu dönemde %50'lik bir zam farkı olmasını bekliyoruz. 6000 liranın %50'si 3000 lira. Yani toplamda 9000 lira alacak. Ama bizim beklediğimiz oransal artış ne? Toplamda %51 artışla 11.250 ile 11.500. O yüzden yapılan oransal zam, enflasyon farkı kök maaşa tam olarak yansımıyor. İşte bu hakkaniyetsizliğin bitmesi için bundan sonraki dönemlerde enflasyonun tam olarak emekli üzerine yansıtabilmesi için kök maaşın, en düşük emekli maaşın sabitlenmesi gerekiyor. Devletimiz zaten enflasyona karşı vatandaşını ezdirmedi, emeklisini ezdirmedi, emeklisini ezdirmedi. Yine aynı şekilde bundan sonra da en düşük emekli maaşı, kök maaş sabitlenirse bundan sonra yaşanacak enflasyonist ortamdan emeklimiz daha az etkilenir diyebiliriz.
Çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için. Emekli maaşı ile ilgili masada konuşulan formülleri aktardık sizlere. Bizim bu noktadan bildireceklerimiz bu kadardı. Sözü merkeze bırakalım.